Bir şey bitiyor, yeniden bir şeyi başlatabilmek için. Bu yıl bitiyor, başka bir yıl başlıyor. Deniz, sen ne okudun?
Siyaset okudum ben.
Siyaset okudun. Şu an ne yapıyorsun?
Ticaret yapıyorum hala.
Ticaret yapıyorsun ya da siyasetle ilgili bir şey yaptığını varsayalım arkadaşımızın. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilere girdi. Kaydını yaptırdığı gün aslında kök çakra geldi ve dedi ki merhaba, ben varım. Ben Deniz olarak varlıkta bu fakültede açığa çıktım dediği gün onun kök çakrası. Ne yaptı? İşte 4 sene boyunca bilgiler edindi. O edindiği bilgilerle, onu Svadhisthana çakra diyecek olursak, işte ilişkiler kurdu, çeşitli deneyimler yaşadı, sevgilisi oldu, ayrıldı, yakın arkadaşı oldu, dersten kaldı, dersten geçti derken eylemlerle ve deneyimlerle beraber Svadhisthana ve Manipura ile o fakültenin içerisindeki her türlü varoluş halini yaşadı, değil mi? Ardından yaşadığı her şeyin bir idraka geldiği bir yer oldu. Dedi ki evet, ben bu işi neden yaptığımı anladım. Ya da ben neden bu bölümü seçtiğimi anladım. Ya da ben neden bu işi yapmak istemediğimi her geçen gün daha iyi anlıyorum. Bazen de tam tersi oluyor, değil mi? Yok, ben galiba dayanamayacağım. Bu okul biter bitmez ben ticarete atılacağım. Bu da bir idrak, bu da bir kabul, bu da bir anlayış, değil mi? Artık o işi yapmak istemediğimize dair anlayış. Yani çünkü oraya kadar kendini sıkıştırıyorsun. Ben mi tembelim, niye istemiyorum, ya ben niye ilişki kuramıyorum, ben niye bağ kuramıyorum, hadi biraz daha, bir gayret daha falan, bir sürü ısınma çalışmaları yapıyorsun. Baktın ki olmuyor. Hani diyoruz ya, anahata kişinin kendisine olan sevgisi, öz şefkati ve anlayışı. Orada da kendin artık bu işi yapmak istemediğini belki kabul ediyorsun. Sonra ilk girdiğin günle okuldan mezun olduğun gün arasında aynı zamanda vizyon olarak ne kadar fark var, değil mi? İlk giriyorsun, daha hiçbir şey bilmiyorsun. Daha lise ile üniversite arasında bir yerdesin. Ama zaman ilerliyor, artık lise günleri geride kalıyor ve sen yaptığın işe dair daha çok vizyon kazanmaya başlıyorsun. Ajna çalışmaya başlıyor. Ve günü gelip seni hocalar, herkes, heyet neyse, evet tezini de sundun, final, artık her şey finalize oldu, tebrikler, bu da diploman dediği gün senin o işin taç çakrası. Okula girdiğin gün kök çakraydı, mezun olduğun gün de tepe çakrası. Gittim, bir işe başvurdum ve dediler ki hoş geldin Deniz. Oturdun Songül'ün yanına. Songül 8 sene önce mezun oldu. Songül sana göre 8 kat deneyimli. Yeniden başladın kök çakra.